Trendyol Süper Lig'de ilk dokuz maçta galibiyet alamayan Yılport Samsunspor oynadığı son iki müsabakayı kazanarak alt sıralardan kurtulma adına yarışa dahil oldu. Trendyol Süper Lig'in dördüncü haftasında Yılport Samsunspor İstanbulspor arasındaki maç yoğun sağanak nedeniyle on birinci dakikada ertelenmişti. Maç Samsun on dokuz Mayıs Stadyumunda kaldığı yerden devam etti. İlk yarıyı bir sıfır geride kapatan Samsunspor yetmişinci dakikada Soner Aydoğdu'nun kullandığı serbest vuruşla topu rakip filelerle buluşturdu ve skor bir bir oldu. Marius'un penaltı vuruşunun kaleciden dönmesini iyi değerlendiren Bennacer doksan artı dörtte skoru iki bir yaptı. Karşılaşmada başka gol olmayınca Samsunspor rakibini yenip üç puanı hanesine yazdırdı.